Elbette ki, elbette ki Allah'ın izniyle her şey atlatılır. Zor zamanlar geçilir. Susuzluk, kuraklık, sıkıntılar, bunalımlar hepsi geride kalır Allah'ın takdiriyle. Gün değişir çünkü gün yerinde durmaz. Ee, güneş, ay, yıldızlar, her şey e, devam ettiği gibi çocuklar ne düşünecekleri değil, nasıl düşünecekleri öğretilmeli. Kesinlikle, ya tabii ki de ne düşünecekleri temel, e, temel olarak en değerli şeyler az çok bellidir. O doğrultuda yani, e, yani o onlar evvela e, bildirilmeli. En temel, en değerli şeyler. Zaten insanlık e, Rabbin de lütfetmesiyle, insanlık mirasıyla, insanlığın ortak mirası diyebileceğimiz e, temel şeyler belli değil midir? Nedir onlar? Yani bir insanın doğru, erdemli bir insan olması yönünde çocuklar düşünmeyi, yani düşün ama ne üzerine? Kuru kuru işte sen sadece düşün, akıl kanallarını aç, bırak. E, bu sefer e, hevası herhalde en ufak bir e, dürtüde hevasına teslim oluyor. Karşısına bir şey çıkıyor. En ufak bir işte yani bir zevki, zevki en, ya her an ya bir dakika içerisinde bütün talepleri o yönde değişebilir, gelişebilir. E, imtihan dediğimiz bir dünyada o kadar ağır şartların olduğu, e, düşünce tufanlarının olduğu bir yerde e, bunu tutup da bir çocuğun e, işte bir hani başına gelecek şeytan dediğimiz aslında insanların çoğunu bilmediği o e, meluma bırakacağımız bir şey ortada tabii ki de yok yani. Olamaz da ama insanlar bunu normal bir şey zannediyorlar. Allah'ım bilerek sana şirk koşmaktan sana sığınırım. Bilmeden böyle bir şey yapmışsam senden af dilerim. Yani insan olma devre, bu dünyanın varlık sebebimiz, imtihanın e, gerçekliği, Rabbimizin bizden istediği doğru bilinçli bir şekilde onun varlığını anlayıp onun razı olduğu tertemiz dosdoğru insan olma modelini ortaya koyma yolunda bir e, şey. Yani buna dönük, yani en temel insan insan yapan, aklı ihya eden, ebedi yaşamımızı e, oluşturan, e, yani harekete geçiren düşünceler e, en önde olmak üzere e, temel şeyler tabii ki de çocuklara e, ve e, düş, o yönde gelişmeyi, gelişmesi, düşüncesini geliştirmesinin e, asıl kazanç olduğu bilinciyle düşüncesi, ya düşünmeyi öğretilmeli. Eğitim sistemi başka bir amacı olmamalı. Yoksa çocukları tutup düşünmeyi öğretmeden bir şeyler dayatmak, yüklemek, bilgi yüklemek artık o kadar geçersiz, o kadar geçersiz ki teknolojiyle beraber yani çok basit bir telefon dahi, ya bugün çocukların elinde çok daha cihazlar oluyor. Çok basit bir cihaz dahi o zaten çok aşırı bilgi o, o alıp içine koyabiliyorsun. E Bu, bu ezber bitti. Ezber eskiden çok az. Onu ilim zannettiler. İlim bile değil yani. O sadece şey, bir, bir şey depo yani. Yani depoculuk yapmak değildir marifet. Bu, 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 bu yerine göre çok az bir faydası olur. Bilgiyi yani tam en elzem bilgileri e, toplamak üzere. Yani düşünmeyi öğrenip bunun doğrultusunda en gerekli bilgilere yönelmek asıl marifet. Yani tabii ki de gerekli yerde bilgileri aklında doğru sıra, sıralamak, doğru tutmak, doğru bir şekilde kavrayıp onu kaydetmek önemlidir. Ama e, onun harici işte e, ne adam nerede kullanacağını belirsiz, ne yapacağı belirsiz bilgileri duruyor, kafası ise dolduruyor. Tarihten bir şey olmuş. Zulüm bu ya. Vakit kaybı, nakit kaybı, beyin, beyin kaybı. Yani bir kayıp kayıp kayıp. Çok az belki faydası varsa var. Denk gelirse o da. Yani insanların en acizi doğadan aciz olandır. İnsanların en cimrisi selam da cimri olandır. Evet. Gerçekten dua yani her şeyin değiştiği noktanın ta kendisi duadır. Yani Allah o kadar merhametli, o kadar merhametli ki insanı o kadar aciz yaratmıştır. Onun e, onda o kadar en acizin dahi, en acizin acizinin dahi yapabileceği e, bir şey e, belirlemiştir imtihanını. E bu da bu, bu yani bunun bundan sonra da hala imtihanda başarısız olana ne yap ne yapacaksın? Yani ne halin varsa gör diyeceksin yani ne yapacaksın? Bu insanlar kendi kendine ihanetleri, cimrilik, selamda cimrilik yapmak işte gerçekten aşırı büyük bir e, cimriliktir insanlara yeri geldiğinde selam vermek ve İslam'ın selamı Rabbin ne hatırlatmak, onlara istenlik gelmek, velev ki onlara doğru olduğundan şüpheniz dahi, yani emin olmasanız dahi selam verdiğinizde aslında bir nevi bir tebliğ görevi icra etmiş olursunuz. Allah zaten herkesin e, neyin peşinde olduğunu bilir ve o, o doğrultuda ona e, lütfunu, nimetini verir. Vay yalancıların haline temizleyen, arındıran Rabbim övgüler olsun. Burada ki kelebeği fark ettiniz mi? Nasıl da bulunduğu ortama uygun uyum içerisinde yaratılmış değil mi? <laughs> Subhanallah, bu Allah'ın göklerde ve yerde insanlara gösterdiği ayetlerinden, ayetlerinin kendisidir elbette. Vaktiyle ünlü bir eğlence ve iletişim işletmecisine bir kahve nasıl bu fiyata satıyorsunuz dedim. O da o kahvenin fiyatı değil, O kahve içenlerin bir kahveye o parayı veremeyenlere aynı yerde olmak istemedikleri çözdükleri bedel demişti. Tam davranışsal iktisat dersi yani kibir, flenme, böbürlenme, kendini üstün görme. İşte cehennem başka kimin için ki yani? Allah korusun, iğrenç bir tavır. İnsanı farklı yapan affettikleri, güçlük yapan sabrettikleri, kendisi yapamaz geçtikleridir. La adri, la ilahe illa Allah deriz biz elbette. Allah rahmetini, lütfunu, nurunu doğruların üzerinde daim kılsın. Bizi kendine kıyanların rezil haline düşürmesin. Farklı yapan affettikleri, e, güçlü yapan sabrettikleri, kendisi yapan vazgeçtikleri. Allah ne güzel yaratandır. Allah'ın izniyle, Allah'ın rızasını umarak, e, e, hoşnutluğunu umarak e, şey yapan, affedenler asıl e, doğru iş yapmışlar. Yoksa diğerlerinin gerçek bir şeyler dahi, kazanımları dahi aslında olur. Olur mu yani? Gerçek kazanımları dahi olmaz. E, ertelenmiş bir amaç veya amaçsız yaşam, genç yaştaki karamsarlık, ileri yaşlardaki pişmanlık, kabullenmek zorunda olduğun çaresizlik. İman varsa yoksa hepsi beladır. İman her şeyin çözümüdür. Mehdi Mesih, elhamdülillah Rabbil Alemin.